Orijinal tulumumuz, kumaşı, dokusu muazzam bir ürün. İlginize sonsuz teşekkürler. Çok güzel bir renk buldum sizin için. Tarçın, kiremit rengi arası bir renk. Dokusu muazzam, kalıbı çok güzel. Yine kumaşı her zaman yıllarca kullanabileceğimiz zamansız bir elbise. İki yanımız cep detaylı. Yine omuzlarda çok güzel vatka detayları kullanılmış. Kollarımız truva kol, ceket yaka, önden üç düğme detaylı. Yine kendi kuşağı vardır, dilediğiniz gibi kullanabilirsiniz. Bu kalıbı çok seviyoruz. İnanılmaz rahat, çok oturmasını beklemeyin. Benim üzerimdeki S beden, duruşu bu şekilde inanılmaz güzel bir tulum. Yine her zaman her yerde kullanabileceğimiz ürünlerden. Arkada bir lastik detayımız var. Asla sizi rahatsız etmiyor. Kalıbımız çok güzel, kumaşımız çok güzel. Şiddetle tavsiye ediyorum. Üzerimdeki S beden otuz altı bedenden kırk sekiz bedene kadar mevcut. Herkes kendi bedenini alabilir. Otursun istiyorsak bir alt bedende tercih edebiliriz. Web sitemize bu rengimiz.